Ee, arkadaşlar merhaba, ben Oyuncu. Yepyeni bir manyak bir e, One Man Squad bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz agalar. Agalar, bugün lobide selamlaştık. Size bir şey göstermek istiyorum. Melih Zeyrek e, profilli bir arkadaşımız e, bana istek atmış, bilmiyorum. Gerçek Melih Zeyrek mi yoksa fanı mı? Yani bunu e, izleyenler bana bir, bana bir cevap yazsın. Ve yorumlara I D'nizi bırakmayı hiç unutmuyorsunuz. Ee, arkadaşlar bakın I D'mi de gösteriyorum. İşte bu da benim I D'm. Buradan kopyalayabilirsiniz. Buradan popülerliklerinizi ücretsiz olarak atabilirsiniz arkadaşlar ama e, D C'li falan atmayacağınız atmayacağ, at, atmayın. İşte oyunda görüşürüz. Let's go. Go dedik arkadaşlar. Oyundayız. Ee, arkadaşlar biliyorum birkaç gündür video gelmiyor. İşlerimiz vardı. Azıcık da başka oyunlara yöneliyorduk. Her zaman da P U B G Lite olmaz. P U B G Mobile oynuyorduk. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunlar varsa e, e, telefonuma yetecek yer falan kadar e, varsa söyleyin. Oynayalım. Sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Bugün on altı nol nolda Nazlı ile birlikte videomuz geliyor dedik. Anam kıyafet. Evet arkadaşlar işte buradan ücretsiz mavi şeytani kostümümüzü de alabilirsiniz. Arkadaşlar öptüm. Oyunda görüşürüz. Böyle bizim mekana doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada Melih abi sen seviliyorsun abi. E, bu bana istek atan sensen eğer gerçekten sensen. Bu arada abi teşekkür ederim. Bu arada e, arkadaşlar bir like bir abone be. Ölür müsünüz be? Bir like bir abone. Okey. Okey. Ya biraz yavaş atladım ama sorun değil. Atlayan yok mu buraya? Oha, buraya niye atlayan yok? Lan buraya niye atlamadınız? Ya ben de güzel bir fight çıkaracaktım ya. Böyle bir şey mi olur? Neyse. Arkadaşlar bu arada hassasiyet ayarlarımı isterseniz her zaman yazın. Ben size göstermekten göstereceğim yani. Şöyle gelin. Ufaktan bir loot yapıp gidelim. Ses gelin. Ne? Oğlum direkt bombalamaya mı başlıyorsunuz? La sapık mısınız oğlum siz? Geliyor anla. İnşallah silah bulmamıştır. Lan silahlar nerede? Ha, Thompson bulduk, evet. Evet işte bu. İşte işte.
Neredesin lan? Buradan S K S'mizi de alalım. Ya pusmayı sevmem ama iki kişi oldukları için bilmiyorum nerede. Lan mal herifler neredesiniz? Anam. Evet, buradan hiç kimse gelemez zaten. Yukarı çıkıyor. Lan gel gel, hiç kimse yok, gel. Evet. Çok iyisin. Gelsene oğlum. İnşallah bot değildir, bu kadar şey yaptık. Hazırlık. Hay ben senin oynayacağın oyun içine ya. Sıkma mal herif. Sıkma sıkma. Karakter bug'a bak ya. Aha. Ya ben gel gel, sorun yok. Ben senin ağzına çarptım. Bekle lan. Anam. Diğer taraf. Lan görmüyorum ki adamı. Ya abi ne oluyor abi? Oha, H S'si var. Dur sen beni bir bekle kardeş. Oynayak mı? Gel oynayak gel.
Ne oldu lan? Yat aşağı bakalım. Thompson mermilerinde bizi var ha. Sen ne bilersin? Çocuksun sen daha. Sen Thompson'ı kullanmayı bilmezsin. Arkadaşlar bu arada size tavsiyem, yakın temasta her zaman, ha, her zaman ama her zaman asıl bu kapılar bende niye baktı ya? Her zaman Thompson kullanmalıyız. Bak altını çizerek söylüyorum. Araç geliyor. Tamam. Dur buradan bakacağım onlara. Neredesin oğlum ya? Ya pusmayak pusmayak fight geçirek ya acık. A K M'yi alalım. Şöyle neyimiz var? <laughs> Bir tane hareketçi. Bir tane bundan çek. Anam sıkmasana. Evet. Bir tane daha hareketçi. Arkada fight var arkadaşlar. Şimdi ben bir canımı, postumu, boost'umu falan fulleyeyim. Araba falan da zaten oraya gitmiştir. Koskocaman stadyumda bir tane gerçek adam. Bir tane loot bulamadık. Bu nasıl bir şey ya? Geliyorum ulan.
Bunu istedim üçüncü göster.
Ya her taraftan ses geliyor. Biz bu tarafa gidelim. Onlar zaten alanda kalacağı için kendileri gelecekler. Gelince de onları öldürürüz. Çok yakın birisi var. Burası da yakın. Bunlar sanırım buradalar.
Marked a location.
Bunlar da bu evde olmalılar. Evet.
Geçmiyor. doksan altı yaşında like basmayın.
Gelsenize lan.
Nasıl sana koyar?
Çok yedi ama ya. Nasıl ya? Sana bombam var kardeşim. Ağzına sıçaktı.
Anam ne kadar araba var oğlum. Gel lan buraya. Bu taraf beni görürse sıçtı. Anam. Bomba attı. Hayır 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 hayır. Hayır. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu işte bu işte bu. M dört var. Ben M dört'e geçeceğim. Altta da mermiler vardı. Şöyle. Of korktum lan. Böyle olalım. İki tane araba temizledik lan. Uh be. Böyle devam edelim.
Gerçekten
Tazeleyelim. Onlar zaten oraya gidecek.
Bize bakacak.
Ne yapalım, ne yapalım. Arkadaşlar bu arada like, abone be. Bir like, bir abone, bir like, bir abone be. Siz benimle olursanız, olursanız biz büyük şeyler açsak. Bak R P G var, R P G. Mal herif. Anam. Oha oha. Bu arada orada görüyorum. Sıkma sana, sıkma. Ağzına çaktım, sıkma sana. Bot herif, bot herif, bot herif ya. Vallahi billahi bot herif ya.
Benim
Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Zaten on altı sıfır sıfırda yeni videomuz geliyor arkadaşımla. O yüzden diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay. Like ve aboneleri unutmayın. Bye bye.